Herkese merhabalar. Serimizin üçüncü videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son artık Appium kurulumunu gerçekleştirmiştik. Appium ile birlikte diğer uygulamalarında, gerekli uygulamalarında kurulumlarını gerçekleştirmiştik. Bugün Intellij IDEA üzerinde proje oluşturulmasını göstereceğiz. Proje içerisindeki Maven e, ile Maven'a olan bağımlılıkları ekleyeceğiz sizlerle ve bununla birlikte Appium Inspector üzerinde uygulamamız içerisindeki olan U I'ların nasıl inceleneceğini ve bu elementlerin e, nasıl incelendiğini birlikte görmüş olacağız. Hazırsanız başlayabiliriz. Evet, şimdi ilk olarak Intellij I D Ea'yı açalım. Karşınıza bir proje ekranı gelecek. Burada New Project derseniz e, burada gerekli ayarlamaları yapmanız gerekiyor. Proje ismini, projemizin, e, uygulamamızın ismi Apponte olduğu için ben Apponte otomasyon olarak belirlemek istiyorum. Apponte otomasyon dedik. Burada lokasyonunu e, dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben sabit bırakıyorum. E, bir önceki videomuzda indirmiş olduğumuz Java J D K'mız, J D K'mız ise burada on yedi on sekiz, e, iki tane indirmiş olduğumuz J D K burada mevcut. on yedi olarak seçili bırakacağım. Maven üzerinde çalışacağımız için, testlerimizi Maven e, yardımıyla yapacağımız için burada Architect olarak e, Maven Quick Start'ı seçeceğim. Burada sizler de e, Maven Architect Quick Start'ı bularak seçebilirsiniz. Daha sonrasında Advanced Settings e, kısmına geldiğimizde Group I D Org Example olarak default olarak gelmekte. Dilerseniz bunu değiştirebilirsiniz. Dilerseniz de aynı kalabilir. Ben Apponte otomasyon olarak yazacağım burayı. Artık e, bütün ayarlarımı yaptım. E, kurabilirim. Artık başlatabilirim e, projemi. Burada create dediğiniz zaman artık projeniz oluşturulmaya başlayacak. Artık Intellij IDEA sizin için e, gerekli projenin oluşturulmasını sağlıyor. Evet, şu anda projemizin oluşturulması tamamlandı. Karşımızda bir pom X M L dosyası çıkıyor. pom X M L dosyası bizim bağımlılıklarımızı ve e, pluginlerimizi ekleyeceğimiz alan. Biz e, burada Selenium, Appium ve Test Engine bağımlılıklarını ekleyeceğiz. E, bizim için testlerimizi yürütebilmemiz için bağımlılıklarımızı eklememiz gerekiyor. Selenium, Appium ve Test Engine bağımlılıklarını eklememiz bizim için yeterli olacak. Sol tarafta görmüş olduğunuz Project alanında Apponte otomasyon dosyasını tıkladığınız zaman Burada e, source kısmını göreceksiniz. Source kısmına bastığınızda main ve test dosyası burada gözüküyor. Biz test üzerinden devam edeceğimiz için test dosyasına bastığımız zaman Java içerisinde e, ismini değiştirmiş olduğumuz AppBounty otomasyon dosyası burada mevcut. Artık burada bizim Java class'larımız tanımlanmış olarak geliyor. Burada AppTest Java class'ı default olarak geliyor. Biz burada e, Java class'larımızı tanımlıyor olacağız. pom X M L dosyamıza da buradan ulaşarak e, gerekli eklemeleri ve e, importları buradan yapıyor olacağız diyelim. Peki ilk olarak artık e, projemize e, bugün projemizi yapmayacağız ama artık projemiz için ince ayarlarımızı yapmış olacağız. O zaman sizlerle buraya bağımlılıklarımızı ekleyebiliriz. Onun nasıl ekleneceğini de gösterelim. Evet, bağımlılıklarımızı eklemek için Safari'ye giriyorum. Buradan Maven Repository dediğimiz zaman e, karşımıza ilk adres, resmi adres çıkıyor. Buraya geldiğiniz zaman ne söylemiştik? Selenium, Appium ve TestNG bağımlılıkları bizim için gerekli demiştik. Burada Selenium yazdığınızda, arattığınız zaman Selenium Java karşınıza çıkacak. Bunu açtığınız zaman dört nokta beş versiyonu son versiyonmuş. Son versiyonu seçebilirsiniz. Burada bu bağımlılığı aldığınız zaman artık buraya eklediğimizde buraya yap-, kopyala yapıştır yapabiliriz. Sizler eklediğiniz zaman muhtemelen versiyon kısmı ya da grup I D, e, veya I D kısmı, e, buralarda kırmızı yanabilir. E, bunun, e, biz daha, ben daha önceden eklediğim için şu an kırmızı yanmıyor ama örneğin dört nokta üç nokta sıfır dediğim zaman tabii bunu da şu an algıladı. Örnek vermek gerekirse örneğin dört nokta sıfır nokta sıfır bizim için ekli değilmiş. Ben buraya artık bunu tanıtmak için sağ tarafta bulunan Maven'a bastığım zaman burada Reload kısmını tıkladığım zaman artık aşağıda görüldüğü gibi burayı güncelleyecek. Burayı import ederek buranın güncellenmesini, eklenmesini, bağımlılığın eklenmesini sağlayacak. Evet, gördüğünüz gibi buranın eklenmesini sağladı. Tabii biz en son dört nokta beşe eklediğimiz için dört nokta beş olarak yazabiliriz. Evet, orayı tamamladıktan sonra artık Selenium'u ekledik. Appium'u eklemeye geçelim. Appium diye arattığımız zaman burada karşımıza ikinci olarak Appium geliyor. Appium'a bastığınız zaman burada dört nokta sıfır nokta bir ve dört nokta sıfır nokta üç versiyonları gözükmüş. En son iki bin on altı ve iki bin on yedide eklenmiş versiyonlar. iki bin on yedideki versiyonu alırsak buradaki bağımlılığı alarak pom X M L e, dosyamıza pom X M L'e e, ekleyebiliriz. Tekrar burada e, karşınıza gelen bu kısa yol ile buranın e, eklenmesini, güncellemesini sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi import etti şu anda. Daha sonra Safari'ye tekrar gelerek sırada Test Engine'i ekleyebiliriz. Test Engine karşımıza çıkıyor. Burada e, birçok versiyon mevcut. E, betalar ayrı, e, beta dışında çıkan versiyonlar da ayrı olarak gözüküyor. Örneğin e, eklediğim versiyonlar dışında bir versiyon seçmeye çalışayım. dört nokta üç olarak seçiyorum. Siz en son versiyonu seçebilirsiniz. Buradan bağımlılığı kopyaladığınız zaman buraya yapıştırdığınızda gördüğünüz üzere e, daha önce hiç eklenmemiş versiyon burada kırmızı olarak e, yanmakta. Bunun e, önüne geçebilmek için buradaki kısa yol veya sizlerde çıkmazsa buradaki Maven kısmından Reload derseniz burayı e, ekleyecektir. Evet, şu an import ediliyor. Evet, şu an e, biz bağımlılıklarımızı ekledik. E, pom X M L dosyamızda Selenium, Appium ve Test Engine bağımlılıklarımız eklenmiş oldu. Bu kısımda e, bizim için artık eklenecek e, şu anlık bir durum yok. E, bu sebepten dolayı bu kısmı tamamlamış olduk. E, artık Test Engine X M L dosyamızı da bir sonraki ver, e, videomuzda e, ekleyerek artık biz e, testlerimizi yazmaya başlıyor olacağız. Peki e, bundan daha sonrasında e, ekleyeceğimiz konulara, göstereceğimiz konulara bakalım. E, ne demiştik? Biz Appium Inspector'dan bahsediyorduk. Appium Inspector bizim için önemli bir uygulama, önemli bir kaynak, yardımcı kaynak diyebiliriz. E, çünkü biz U I'ları buradan inceleyerek elementleri, e, elemanları, uygulama içerisindeki elemanların bilgilerine ulaşıyor olacağız. Burada e, Appium, e, Appium Inspector'ı çalıştırmadan önce Appium Server'ı çalıştırmamız gerekiyor ki e, burada Appium Server'ımız ile bağlantıyı kurarak e, direkt olarak emülatörümüz ile iletişime geçebilelim. Bu sebepten dolayı Appium Server'ımızı açıyoruz. Burada Appium Server'ı bir önceki videomuzda göstermiştik. İsterseniz simple olarak, isterseniz daha detaylı e, olarak çalıştırabilirsiniz. Örneğin e, simple olarak çalıştırırsak burada sıfır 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 host adresi e, bizim gerçek cihazlarımız için olan e, bir host adresi. Eğer emülatör kullanıyorsanız burada yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir olarak yazabilirsiniz adresi. Port adresi kırk yedi yirmi üç olarak kalabilir. Start Server dediğimiz zaman artık bizim serverımız e, başladı, açıldı. Burada e, biz testlerimizi koştuğumuz zaman e, Testimizle birlikte bütün loglar buraya yazılıyor olacak. Anlık olarak buraya geliyor olacak. Artık buradaki bütün logları inceleyip görebiliyor olacaksınız. Ve bununla birlikte bu logları da indirerek inceleyebiliyorsunuz diyelim. Server'ımız bir yandan çalışsın. Bizler de inspector'ımızı görelim. Bunun şimdi e, uygulamamızdan bahsetmiştik. E, uygulamamız bir e, randevu uygulaması. Şirketimizin AppTurner ile gerçekleştirmiş olduğu bir randevu uygulaması. İçerisinde randevular oluşturularak e, randevuların takip edilebildiği, danışanlar ve danışmanlar arasında da randevulaşmanın e, sağlanabildiği bir e, uygulama diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi şu an bir danışman e, ekranındayız. Danışman ekranında ana sayfada e, takvimdeki günler mevcut. Haftanın günleri mevcut. Bununla birlikte e, gün içerisindeki veya günler içerisindeki randevular da burada listeleniyor. Aynı zamanda danışanlar listelenmesi de burada mevcut. Buraya eklediğiniz danışanlar burada e, listelenmekte. E, şu an tabi detaya girmiyorum. Detayıyla birlikte e, uygulamanın test case'leriyle birlikte detaylara girerek uygulamanın e, testlerini gerçekleştiriyor olacağız. Burada da profil ekranı ve profil ayarları, randevu ayarları, bildirim ayarları, kod paylaşma ve çıkış yapma butonları mevcut. Peki uygulamamızı gördük. Ee, biz bu uygulamamızın e, artık U I'larına erişebilmek için e, burada e, capabilities bilgilerini girmemiz gerekiyor. Burada ilgili bilgileri e, girerek e, session'ı başlatmamız gerekiyor. Bunun için öncelikle e, bazı bilgiler girmemiz gerekiyor. Bu bilgiler doğrultusunda uygulamaya erişmemiz gerekiyor. İlk olarak burada Desired Capabilities bilgisini girmemiz gerekiyor. Burada emülatör kullanıyorsanız emülatörünüzün ismi, e, gerçek cihaz kullanıyorsanız cihazınızın ismini yazmanız gerekiyor. Bizim emülatör ismimiz Pixel dört A P I yirmi dokuz olduğu için buraya device name'imizi giriyoruz. Daha sonrasında ise şu an hangi platformda çalışıyoruz? Android üzerinde çalışacağız. Android üzerinde kodlarımızı yazacağız. Testimizi gerçekleştireceğiz. Bunun için de platform name'imizi yazmamız gerekiyor. Platform name'imizi de Android olarak yazabiliriz. Daha sonrasında ise biz e, cihazımızın e, U I D'sini almamız gerekiyor. Bunun için de bu bilgiye ulaşabilmek için e, Finder üzerinden veya e, terminaliniz e, bulunuyorsa terminalinize girerek A D B e, device derseniz e, karşınıza burada kullanmış olduğunuz cihazın e, U U I D'si çıkacaktır. Burada bunu kopyala yapıştır yardımıyla buraya ekleyebilirsiniz diyelim. Daha sonrasında ise e, platform versiyonunu e, yazabiliriz. Platform name'imizi söylemiştik. Platform versiyonumuzu da yazabiliriz. Bu platform versiyonu kullanmış olduğunuz cihazın versiyonu olmalı. Örneğin biz e, bu cihazı kullanıyoruz. Cihaz üzerinden settings kısmından gelerek burada e, About Device derseniz burada Android versiyonu gözükecektir. Android versiyonumuz olmuş. Biz burada on nokta sıfır diyebiliriz. Daha sonra biz App Package'a ulaşmamız gerekiyor. App Package ve App Activity'leri e, yazmamız gerekiyor ki uygulamamıza yönlenebilelim. Yani e, bizim Appium Inspector'ımızın hangi uygulamaya yönlenmesi gerektiğini burada belirtmemiz gerekiyor. O yüzden App Package yazmamız gerekiyor burada. Peki değerini nasıl alacağız? Onu gösterelim. Uygulamamızı, e, cihazımızı açtığımız zaman e, cihazımıza A P K Info uygulamasını indirmemiz gerekiyor. A P K Info uygulaması yardımıyla uygulamanın app package'ını ve app aktivitelerini görebiliyorsunuz ve birçok bilgisini görebiliyorsunuz. Appponte uygulamasını buradan e, A P K Info uygulamasından e, buluyoruz ve açıyoruz. Uygulama e, ekranında, uygulama detayında burada mobi nokta appcent nokta appponte bizim app package'ımızı gösterir. E, bu nedenden dolayı buradaki bu mobi nokta appcent nokta appponte e, package'ımızı eklemiş olduk. Daha sonrasında ise biz app activity'mizi girmemiz gerekiyor. Burada app activity değerimizi, value'muzu girmemiz gerekiyor. Aktivitelere de buradan ulaşabiliyoruz. Kısaca A P K Info'yu da anlatacak olursam burada uygulamanın bilgileri gösteriliyor. Versiyon kodu, S D K'sı, e, package, installer package'ı ve birçok bilgisi burada mevcut. Örneğin aktiviteler burada, e, listelenmiş vaziyette gözüküyor. Uygulama içerisindeki tüm aktiviteler burada eklenmiş vaziyette görebilirsiniz. Biz, e, app activity'ye hangi aktiviteye yönlenmek istiyorsak onu almamız gerekiyor. E, örneğin home activity'ye yönlenirsek uygulama içerisindeki, e, direkt ana sayfaya yönlenmiş olacağız.
E, login aktiviteye yönlenmek istersek burada da login activity mevcut. Burada direkt olarak uygulamanın login ekranını açarak uygulamayı başlatacaktır. E, biz ilk olarak e, login ekranına yönleneceğimiz için ilk olarak login testlerini gerçekleştireceğimiz için login aktiviteyi seçebiliriz. Buraya gelip üstüne tıkladığınız zaman artık bu değer e, buraya kopyalanmış oluyor. Yapıştır dediğinizde e, artık bu değeri yapıştırmış oluyorsunuz. Buraya gelen e, tire apponte yazısını silmemiz gerekiyor. Bunu sildiğimiz zaman artık biz app activity değerini buraya eklemiş olduk. Artık uygulamamız direkt olarak buraya yönlenecektir. Peki e, sırada iki değerimiz var. E, burada skip in log diyoruz ve true değerini vermemiz gerekiyor burada. Aynı zamanda da bu değerimiz önemli. No reset değeri. No reset değeri bizim için e, uygulamanın kapandığı zaman sıfırlanıp sıfırlanmaması gerektiğini belirtiyor. Eğer no reset değerini false yaparsanız uygulama her kapandığında kendini sıfırlar. Ama true yaparsanız uygulama her kapandığında e, girilmiş olduğunuz tüm bilgilerle korunarak aynı bilgileri korur ve tekrar açtığınız zaman aynı bilgilerle uy- e, uygulamaya devam edebilirsiniz. Yani bilgiler, e, veriler resetlenmemiş olur. Ancak false değerini verirseniz her seferinde verileriniz uygulama içerisinde resetlenecektir. Biz login e, testi yapacağımız için e, bunu false veriyoruz ki her girdiğimiz zaman artık e, tekrar tekrar bu bilgileri e, yen, yenilen, yenilensin ve e, tek bir bilgi girildikten sonra e, her seferinde e, giriş yapabilelim diye, her seferinde sıfırlansın diye bu değeri false vermemiz gerekiyor. Buradan e, artık bu bilgiyi save'leyebiliriz. Örneğin Apponte Inspector diyebiliriz buraya. Save dediğiniz zaman artık bu değeriniz save'lenmiş oluyor. Saved Capabilities kısmına geldiğiniz zaman burada save'lenmiş olan tüm değerlerinizi sürekli burada bulabilirsiniz. Tekrar tekrar girmeden artık save'lenmiş bilgileriniz burada mevcut olacaktır. Bununla birlikte emülatörümüz şu an zaten açık. Bunu sıfırlarsak, evet, şu an tüm uygulamaları öldürdük. Ee, bakalım session'ı başlatabilecek miyiz? Server'ımız da açık. Gördüğünüz gibi şu an e, loglar tek tek gösteriliyor. E, görmüş olduğunuz gibi AppFont uygulamasında aralarda göreceksinizdir. Evet, şu an e, gördüğünüz gibi Inspector'ımızda e, AppFont uygulamamız açıldı. Değerleri doğru verdiğimizin e, bu da bir göstergesi aslında. Doğru değerlere vererek uygulamaya bağlanmayı sağladık. E, bu Inspector e, aslında e, screenshot alarak ilerleyen bir uygulama. Uygulamanın her ha, her anında e, screenshot alarak ilerliyor. Bu sebepten dolayı test ettiğiniz uygulamaların screenshot alınmasına e, izni olduğundan emin olmanız gerekiyor. Eğer uygulama içerisinde screenshot'a izin verilmiyor ise, e, bu özellik kapalı ise muhtemelen Inspector ile e, uygulama içerisindeki U I'ların incelenmesini sağlayamayacaksınızdır. Evet. Şimdi buraya geldiğinizde artık e, emülatörümüz de açıldı, cihazımız da açıldı, inspector'ımızda da e, burası gözüküyor. Gördüğünüz gibi e, her bir alan, sayfanın her bir alanına tıkladığımızda e, burada app source'lar ve e, ilgili path'ler ve tüm bilgiler mevcut. Buraya e, geldiğiniz zaman her birine tıkladığınız zaman ayrı e, bilgiler gözüktüğü e, burada görülüyor. Daha sonra uygulamanın ilerleyebilmesi için yukarıdan e, source'u refresh etmemiz gerekiyor. Screenshot alarak ilerlediği için sürekli burayı yenilememiz gerekiyor. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi şu an emülatörümüzdeki ekrandaki gibi e, aynı ekranlara sahip. Buradan yukarıda e, Select Elements'e tıklarsanız her bir elemente e, tıklayabiliyorsunuz. Bunların e, uygulama içerisindeki tıklanmasını sağlamanız için e, sağ tarafta Selected Element kısmında Tap butonuna basmanız gerekmekte. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi e, uygulama içerisinde bireysel e, alana tıklanmış oldu diyelim. Evet, örneğin e, buraya geldiğimizde de e, emülatör üzerinde de buraya tıklandığını görüyoruz. Bunun dışında e, uygulamayı swipe etmeniz için, scroll edebilmeniz için yukarıda bulunan Swipe by Coordinates kısmına tıkladığınızda yukarıdan örneğin aşağı geldiğinizde e, sayfayı scroll edebiliyorsunuz. Bu şekilde e, sayfanın ekranı scroll edilebilmesini sağlıyoruz. E, bir yana tıkladığımızda da e, Tap by Coordinates kısmına geldiğimizde de e, direkt olarak burayı e, sanki bir uygulamadaymışız gibi e, hızlı hızlı tıklayabiliyoruz. Buralara tıklanmasını sağlıyoruz. Evet, bir önceki sayfaya gelmek için de ekran üzerindeki, uygulama üzerindeki e, üst kısımda bulunan barda back kısmına Tıklayabiliriz diyelim. Tabi e, Select Elements kısmı e, bizim için daha önemli. Çünkü e, her alanın e, I D'sini veya XPath'ini veya bilgilerini, e, source'unu görebilmemiz için e, burada Select Elements ile seçimleri yapmaya gayret gösteriyoruz. Örneğin kurumsal kısma geldiğimiz zaman burada uygulamayı büyütürsek kurumsal kısma geldiğimiz zaman burada seçtiğimiz alan bize gösterilmekte. Örneğin I D'si ile gözük I D'si ile gösterilmekte. Bastığımız zaman e, anlık olarak bize seçilen alanı göstermekte. Burada ilgili kodları e, kapatıp açabiliyorsunuz. Aynı e, web source'larında olduğu gibi burada da inceleme yapabiliyoruz. E, sağ tarafa baktığımızda da e, burada e, tab kısmına basabiliriz. E, burada örneğin bir giriş yapacaksak burada send keys ile e, uygulama içerisinde örneğin telefon numarası giriş yapacağız. Burada ilgili telefon numarasını gelerek send keys dediğiniz zaman e, test text alanı içerisine de o bilgiye girmiş oluyoruz. Diyelim burada e, I D, XPath ve e, diğer attribute'lar, value'lar e, gözükmekte. E, bize biz bizi ilgilendiren kısımları buradan hepsini e, görüyor, görebiliyoruz. E, testimizin detayına göre buradaki tüm bilgilere ulaşarak bu bilgileri kullanabiliyoruz. Örneğin e, uygulama içerisinde, yani yaptığımız e, test kod, kodları içerisine e, bir I D tanımlayacaksak buradaki e, bu butonun I D'sine gelerek bu e, I D'ye tıkladığımızda artık bu I D'yi kopyalamış oluyoruz ya da XPath'e tıkladığımızda, her alana tıkladığımızda bu alanları kolayca kopyalamış oluyoruz ve kodumuza aktarabiliyoruz. Evet, e, kısaca Appium Inspector'ı da anlatmış olduk diyelim. Appium Inspector'ın da anlatılmasını sağladık. Appium Server'ımızda burada gördüğünüz gibi e, adım adım bize e, her alanı, her alanın isteklerini, loglarını burada bize göstermekte. Bunu örneğin durdurduğunuz zaman artık server'ımızı durdurduk. Buraya gelip e, indirdiğimiz zaman artık bize burada tüm logları gösteriyor. Appium Server loglarımızı bir T X T X T dosyasında bize sunmuş oluyor. Evet, e, bugünlük anlatımımız, dersimiz bu kadar.
E, projemizi oluşturduk. Appium Inspector'ımızdan bahsettik. E, kısaca uygulamamızı gösterdik, tanıttık. E, sizler için de e, uygulamanın store linklerini e, aşağıya link olarak ekleyeceğiz. Aynı zamanda uygulamanın e, test case'lerini de ekleyeceğiz. E, store'dan indirerek uygulamayı e, sizler de ders öncesinde e, uygulamanın incelenmesini veya uygulamanın kullanımını e, yapabilirsiniz. Bakabilirsiniz uygulamaya. E, sizler için pratikte olabilir. E, bir sonraki videomuzda artık e, login kısmı için e, ilk case'imizi gerçekleştirmiş olacağız. Artık case'imizi yazmış olacağız ve yavaş yavaş uygulamamız içerisinde e, devam ederek e, uygulamamızın otomasyonunu gerçekleştirmiş olacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, lütfen beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın ve e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.